Geldik mi Killjoy'a? Hoş geldiniz hepiniz. Yapılan hatalar serimizin üçüncü videosu bu. Omen yaptık, Sage yaptık, sıra Killjoy'da. Hazırsak bütün haritalarda gördüğüm hataları ve bunun yanı sıra yapılması gereken taktikleri sizlere bahsedeceğim. Şu an split'e gösteriyorum ama haritanın ne olduğu fark etmez. Mantığını anlamaya çalışın. Öncelikle Killjoy'lar genellikle şöyle bir kurulum yapabiliyor arkadaşlar. Taretini atıyor herhangi bir yere. Atıyorum şuraya.
Taret
Bunun yanı sıra Molly'yi atıyor buraya. Diğerini buraya atıyor. Böyle bir rastgele diziyor, etrafa bırakıyor.
Alarm botu çıktı.
Şimdi eyvallah, fena bir setup değil ama bu setup neden tehlikeli? Bir, arkadaşlar bu kadar yan yana atarsanız Raze gelip de, örnek veriyorum bir Raze, bir Sova, Shock Dart olabilir. Raze'in işte neydi olabilir, saç seçili olabilir. Herhangi bir şey, bir ajan gelip de bunları tek bir skill ile kırabilir arkadaşlar. Buraya bir satchel, bir bomba, hepsi yok oldu. O yüzden birincisi skill'lerinizi bu kadar yakın kullanmayın. Ne olursa olsun. İkincisi, şimdi sadece yakın kullanmak mesele, mesele değil. Mesela bunu açtığınız zaman, bunu da açtığınız zaman bunun pek bir etkisi olmuyor.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Zaten adam bundan kaçacaktır. İlerlemeyecektir. Onun yerine şunu deneyebilirsiniz. Birini buraya attınız abi diyelim. Diğerini birazcık mesafeli atın arkadaşlar. Bu. Daha ayrı atın. Bunu açtınız tam girerlerken.
Sarmal bomba çıktı.
Bunu da açtınız.
Sarmal bomba çıktı.
Geri kaçan buna yakalanacak. İleri giden buna yakalanacak.
Burası.
Birazcık mesafeli atın. Daha farklı bir kullanım. İkisini yan yana diyelim attınız ya. İkisini birden açmayın arkadaşlar. Neden açmayın? Diyelim rakip takım kırmıyor. İkisini birden yan yana attık. Şimdi ikisini birden açmazsak ne oluyor? Birini tek tek açın. Bakın açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Rakip takım şu anda giremiyor. Doğru muyum? Bu olduğu için. Tam bitmesine yakın bunu da açtınız.
Sarmal bomba çıktı.
Bakın yine giremiyorlar. Siz burada yaklaşık olarak sekiz on saniye vakit kazandınız takım arkadaşlarınız için. Rakibin girişini engellediniz. İkisini birden açmayarak. İkisini birden açalım. Bakalım. Pat pat.
Sarmal, sarmal bomba çıktı.
Adamlar bundan kaçtı diyelim. Giremedi. Hop. Bitti. E, şu an adamları yavaşlatamıyorsunuz. Kitlendi. Buna dikkat edin. Bu önemli bir detay. Alarm botunuzu kullanacağınız yer.
Botu geri çekiyorum.
Şimdi alarm botları evet sarmalların yanına koyulabiliyor. Eyvallah, bundan yana sorun yok. Arkadaşlar sarmalların etrafına kullanacaksanız, eğer bir setup kuracaksanız, birincisi kurduğunuz setuplarda lütfen sarmalları ayrı kurun.
Alarm botu kuruluyor.
Eğer alarm botunu yedirtip daha fazla hasar vermek istiyorsanız rakibe böyle kurun.
Sarmal bomba yolda.
Örnek veriyorum. Mesafeli kurun. İki sarmalı mesafeli atın ki iki taraftan da hasar yesinler. Alarm botu da ekstra iki x hasar almalarını sağlayacak. Ama burada şöyle bir detay var atlanan. Bütün setup'ınızı haritanın A'nın girişine kuruyorsunuz.
Burası.
Taret dahil. Şimdi bu taret burada olduğu zaman ne oluyor? Bakın şimdi. Rampaya geçen oyuncular rampadan sızıyor. Adam buradan geliyor. Burada bir takım arkadaşınızı öldürebiliyor. Ya da yakalanabiliyor. Bu vent'ten size backup veren birini vurabiliyor. Hiç fark etmez. Asıl anlatmak istediğim şey şu. Siz A, A oyuncusuysanız A'yı tutuyorken Tüm skill'lerinizi bir yere harcarsanız tuttuğunuz bölgenin diğer tarafını açık bırakırsınız. Info alamazsınız. Yani eğer alarm botlarıyla, alarm botuyla böyle bir setup kuracaksanız taretinizi lütfen tuttuğunuz side'ın diğer tarafına atın.
Bot dönüyor.
Misal burası ya da burası.
Taret gitti.
Ne oldu abi? Ben burada alarm botun kontağına cross koyuyorum. Geliyorlar diyelim. Alarm botum tetiklendi, hop açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Burada hasar veriyorum. Sıkıyorum. Eyvallah. E peki bu adamlar buradan giderse info kim alacak? Ya da burayı tutan bir takım arkadaşınız yoksa, varsa eyvallah. Bak yine kullanmak zorunda değilsiniz ama yoksa atın abi bunu buraya. Taretiniz ateş ettiğinde dersiniz ki arkadaşlar Heaven'a çıktı. Rampada adam var. İnfonuz olur. Taretiniz ateş etmezse de bilirsiniz ki burada kimse yok. Takım arkadaşlarınız geldiği zaman şunu söyleyebilirsiniz. Taretim var, oraya kimse geçmedi, taretim tetiklenmedi. Adamın buraya bakmasına gerek bile kalmaz, direkt size yardıma gelir. Bakın çok düz mantık, basit mantık. Sadece ikisini farklı yere kullanarak bunu başardınız. Peki başka ne yapabiliriz?
Botu tut, bot dönüyor.
Buraya delay setup kurduk diyelim. Delay setup nedir? Bunları aynı yere atıyoruz. Kırmıyorlarsa rakip takım. Amacımız teker teker açıp rakip takımın girişini geciktirmek. Tareti attınız buraya ya da buraya. Hadi buraya attınız diyelim. Ama böyle bir setup kurarken buraya atmayın. Erken info aldırın taretinize. Bunun üstüne atın, şuraya atın.
Burası.
Fark etmez. Tercih meselesi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Alarm botunuzu abi gelin. Tuttuğunuz bölgenin diğer tarafına atın.
Alarm botu kuruluyor.
Neden buraya attık? Arkadaşlar bu alarm botu yine bize buradan bir oyuncu geçerse geçen oyuncunun buraya geldiğinin infosunu veriyor. Alarm botunuzun kontağına eğer A'yı başka bir daha tutuyorsa alarm botu tetikli anda hop pikleyip bir oyuncu vurmayı deneyebilir. Info size'da tı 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 tetiklenecek, çıkacak. Bunun yanı sıra vent'ten bir oyuncu sızmaya çalıştığı zaman bu yine tetiklenecek arkadaşlar.
Burası.
Shift'le geldi diyelim. Tam buraya koyduğunuz zaman iki tarafı da görüyor olacak. Kırıldığı zaman da yine infomuz olacak. Yani her halükarda bu size info verecek. Peki buradaki setup'a gelelim. Abi taretim ateş etti. Infom var. Açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Geciktiriyorum. Taret infosunu açabilirsiniz buraya. Hop.
Sarmal bomba çıktı.
Diğerini de açtım. Hatta bir saniye bile geç açabilirsiniz. Burayı yavaşlattık. Bu şekilde kullanım gayet ideal. Hiçbir sorun yok. Daha farklı bir olaya geçeceğim. Şimdi bazen e, Killjoy'ların ultileri geldiği zaman retake oynamaları gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz.
Botu geri çekiyorum.
Molly'lerinizi T tarafı için konuşacağım. Diyelim bombayı kurdunuz. Bakın şimdi arkadaşlar. Buraya bomba kuruldu.
Burası.
Biz saldırıyı saldırdık. Site'a aldık, bombayı kurduk. Ya da buraya.
Burası.
Killjoy'lar şöyle yapıyor. Bombanın üzerine molly'lerini bırakıyor abi. Ama site'da sıkışıyorsunuz. Bakın bomba kurulu. Molly'leri bombaya bıraktınız ve siz site'dasınız. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Rakip takım zaten site'a girdiği zaman siz molly'leri açsanız bile bir işe yaramayacak çünkü yaşıyorsunuz. Hani siz de bu adam fightlamak zorunda. E siz öldünüz, molly'ler yine işe yaramadı. Eğer molly'lerinizi bombanın üzerine bıraktıysanız Arkanın boş olduğuna eminseniz site'dan çıkın. Ölmeyin. Post plant oynayın. Molly'lere kontağına oynayın.
Sarmal bomba çıktı.
Açtın. Sizinkiler yaşıyor. Zaman kazanıyorsun. Açtın.
Sarmal bomba çıktı.
Eğer site'daysanız, bombayı kurduysanız, savunmanız gerekiyorsa lütfen molly'lerinizi rakip takımın gelebileceği yerlere atın arkadaşlar. Bu moller bombanın üzerine atılıyor ya da kullanılmıyor. Abi moller çok işe yarıyor. At buraya. Bombayı kurdunuz, at diye aç.
Sarmal bomba yok. Sarmal bomba çıktı.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Smoke vardır, smoke bitmiştir. Duvar vardır, duvar kırılmıştır. Mollerin var. Senin buraya attığın moller buradaki adamların sekiz ila on saniye arasında buradan gelmesini engelliyor. Ve sen sekiz ila on saniye süresi, süre zarfını bombayı çözmemeleri için kullanıyorsun. Mollerin rakip takım bombayı yaklaştırmıyor burada aslında, daha etkili. Hem sizinkiler ölmüyor, fight, savaşmıyor City ile, hem de süre geçiyor. Bakman gereken yer neresi? Burada bir oyuncum var diyelim. Geriye Heaven kalıyor abi. Heaven'a cross koyacaksın. Taretini de attın buraya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bunun üzerine attınız.
Bot dönüyor.
Taretinizin kontağına biri pikleyebilir. Örnek veriyorum.
Taret gitti.
Sıktı, pikledi. Gibi düşünün. Alarm botu mu duruyor? Al abi onu da. Mollerin bitti mi?
Bot dönüyor.
At alarm botunu da buraya. At buraya.
Alarm botu çıktı.
Sonra molleri at. Bitti. Burada bekleyin arkadaşlar. Moller bitti. Adamlar tam içeri giriyor. Alarm botu tetiklendi. Hop çık. Tara. Phantom varsa daha iyi zaten. Bakın. Killjoy olarak rakip takımı delaylediniz. Doğru kullandınız. Skill'lerini doğru tamamen bu şekilde kullandınız. Bunun yanı sıra abi, Line up çalışın.
Botu, botu geri çekiyorum.
Eğer line up oynamak istiyorsanız bombayı bir yere kurdurun.
Burası.
Buradan bir yerden atın yumurtalarınızı.
Sarmal bomba yolda.
Bu şekilde oynayın. Ya da güvenliyse çıkın. Hani onu deneyin. Böyle ilerleyebilirsiniz.
Sarmal bomba çıktı.
Farklı bir noktaya geleceğim. Killjoy ultisi varken e, bu özellikle savunma tarafında gerçekleşen bir sıkıntı. Bazen Killjoy'lar şu hatayı yapıyor. Takım arkadaşlarını beklemeden ulti atıyor. Arkadaşlar diyelim A'ya tek alacağız, bomba kurdular. Buraya ulti atacağız. Bakın şimdi. Siz bu ultiyi attığınız zaman burada tek kalırsanız size pushlarlar. Ultiyi kırmayı deneyebilirler. O yüzden lütfen ultinizi atmadan önce takım arkadaşlarınızı bekleyin. Şurada cross kalsınlar, en azından bir kişi savunun.
Burası.
Ya da taretinizi bırakın abi buraya.
Taret gitti.
At buraya ultini.
Ayı başladı.
Taretin kontağına savun gibi. Lütfen tek başınıza atmayın. İkinci bir olay. Killjoy'lar ultisi varken retake oynarken retake'i yanlış anlıyorlar bazı Killjoy oyuncuları. Retake'de side'dan savunuyorlar. Arkadaşlar retake dediğimiz zaman eğer siz ultinizle o side'ı geri almak istiyorsanız side'ın içinde oynamanız gerekiyor. Ultiniz varken rakip takım side'a geldiğinde sizi vurur. Ultiniz varken eğer retake oynama kararı aldıysanız, bakın bu kararı aldıysanız ama lütfen city yakınlarında oynayın. Yani hangi haritayı oynarsanız oynayın side'ın içinde kalmayın. Ölürsünüz, retake boşuna gitmiş olur. Ultinizi de boşuna kullanamadan Boşa gitmiş olur. Bir sonraki rounda kalır. Bu da yapılan bir hata. E zaten ultim var diyor adam. Site'da oynayayım. Site'dan kaçarım diyor. Sıkışıyor burada. Kaçarken ölüyor. Riske atmaya gerek yok. Hiç bu şekilde oynamayın. Dediğim şekilde ilerleyin. Retake oynarken skill'leri nasıl kullanmalıyız? Buraya alarm botunuzu attınız ya.
Alarm botu çıktı.
Bunun yanına bir tane molly bırakabilirsiniz arkadaşlar retake senaryosunda. Çünkü adamları zaten site'a sokacağız. Yani skill'lerimizi site'a harcamaya gerek yok. Hiç gerek yok. Eğer isterseniz atıyorum burada oynuyoruz. Bir tek burası açık kalıyor. Buraya bir tane yumurta bırakırsınız round başında.
Sarmal bomba yolda.
Belki sesini duymazlar. Bir ihtimal. Şansınızı denersiniz. Taretinizi aynı şekilde ee, info almak için kullanabilirsiniz. Şuraya atabilirsiniz.
Burası.
Şuraya atabilirsiniz. Ya da dediğim gibi saklarsınız. Ulti için atarsınız. Daha farklı bir olaya geleceğim. Saldırıyoruz diyelim. B'ye ulti atacağım. Arkadaşlar ultinizi kullandıktan sonra sarmallarınızı lütfen kullanın. Neden? Bakın şimdi buraya ultiyi attım.
Geri sayım başladı. Ultim hazır.
Açık kalan yer burası değil mi? Sarmalınızı saklarsanız bir daha bomba için. Burada pusan bir oyuncu varsa belki sizi vuracak. Atın abi.
Sarmal bomba yolda.
Lütfen çekinmeyin. Şunu şöyle bırakın. Açık olan yere atın.
Sarmal bomba çıktı.
Buna çalışın.
Sarmal bomba yolda.
Örnek veriyorum, bu gayet güzel gitti sanırsam.
Sarmal bomba çıktı.
Evet, bu fena gitmedi. Açık olan yere bunu atın arkadaşlar. Buradaki adamı buradan çıkarmaya çalışın. Buna sadece beş dakika çalışarak nasıl atmanız gerektiğini rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz.
Sarmal bomba yolda.
Bunlar gerçekten oldukça kolay detaylar.
Sarmal bomba yolda.
Birlikte de burada çalışabiliriz ama bunu videoda çalışmak istemiyorum.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Atıyorum şöyle attık. Mis gibi düştü. Açtın abi.
Sarmal bomba çıktı.
Mis gibi. Açık olan yere sarmalladın. Ultin patlarken attın. Buranın burayı boşalttın ya da infosunu verdin. Veya raise bomba attı. Örnek veriyorum. Lütfen bunu yapın. Sarmallarınızı kullanın böyle durumlarda. Ha, bombayı kurmaya geldik. Eğer bir sarmalınız kaldıysa bunu yine bombayı kullanmaya çalışmayın. City push'unu engelleyin.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bombayı kurduktan sonraki süreçten bahsediyorum. Gibi. Ya da bu sayede taretiniz mi var burada? Arkadaşlar arkaya ne olursa olsun bir skill bırakın. Bu bırakacağınız skill taret olmak zorunda değil.
Bot dönüyor.
Alarm botu bırakabilirsiniz bakın.
Alarm botu kuruluyor.
Arka infonuzu bırakın, alarm botu alsın, taretinizi yanınıza alın. Tareti bırakmayın arkada. Sebebi ne? Taretin kontağını oynayabilirsiniz. B'yi aldınız abi. Atarsın tareti diyelim buraya. Buraya. Bak. Ne kadar fazla yer var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Attın. Kaldın. Taret baktı City'ye mi ateş etti? Hop. Vurdun. City'de smoke mu var? Duvar mı var? Taret Rafters'a mı ateş etti?
Burası.
Hop. Ateş ederken çıktın vurdun. Taret senin daha kolay kill almanı sağlayacak. Rakip takımı yavaşlatıyor. Dikkatini dağıtıyor.
Bu ikisi zaten yeterli bir senaryo bir oyuncu indirebilmek için. Taretinizi arkada bırakmayın. Site'de size çok yardımcı olacaktır. Lütfen kullanın böyle pozisyonlarda. Unutmayın bu tareti. Bu da yapılan bir hata. Arkada bırakıyorlar vesaire ya da arkaya tareti çekiyorlar. Alarm botu falan atmıyorlar. Abi alarm botunuzu atın. Alarm botu da size info verecek yakalandığı zaman gibi.
Botu, botu geri çekiyorum.
Ve son olarak şöyle bir detaya geleceğim. Yine yapılan hatalardan bir tanesi. Bütün skill'ler aynı benzer yerlere atılıyor. Bunu biliyoruz. Bazen alarm botunuzu atmayın arkadaşlar. Alarm botunu herkes böyle standart buraya oraya buraya kullanıyor. Bazen şunu yapabilirsiniz. Diyelim taretinizi geldiniz buraya attınız. Bu taret ne yapıyor abi? Hem B heaven'ı hem B girişini görüyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Siz alarm botunuz gelip de şuraya bırakırsanız ya da taretinizi, bakın taret de olabilir.
Alarm botu çıktı.
Bu alarm botu rakip takımın side'a girişini erken infosunu verecek. Buraya da yumurta bıraktınız. Bakın şimdi iki tane bırakın isterseniz, hiç fark etmez. Saldınız B'yi. Bakın B'yi saldım arkadaşlar. Neden? Çünkü alarm bot var. Bu alarm bot kırılmadığı sürece adamlar buraya gelmedi. Hadi diyelim alarm bot kırıldı. Aradan iki saniye geçer, bir tanesini de açarsınız.
Sarmal bomba çıktı.
Hem B'yi tutmanıza gerek kalmıyor. Alarm bot kırılmadığı için kimse yok diye. Hem de infoyu alsanız yeseniz bile side'a girmeden yine rakip takımları sokmuyorsunuz.
Sarmal bomba çıktı.
sekiz saniye on saniye yavaşlattınız. Side'ı geri aldınız. Şansınızı denediniz. Veya tareti attınız.
Bot dönüyor.
Alarm bot olmak zorunda değil.
Bot dönüyor.
Şansınızı denediniz. Tareti attınız. Erken infoya sahipsiniz bakın.
Taret gitti.
Taret ateş ederse adamlar geldi demektir. Ya da kırılırsa. Al bitti. B'yi kimse tutmasına gerek yok bu saatten sonra. Mid'i savunabilirsiniz bakın. Basit taktik. Kırıldı. Rushlıyorlar, duydum. Açtım.
Sarmal bomba çıktı.
İkisini birden değil. Pozisyon alıyorum. Takım arkadaşlarım geliyor. Diğerini açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Pozisyonumu aldım. Bakın daha adamlar girmeden buradan istersen fightlayabilirim. Geldim bile buraya. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Ee, bahsettiğim olaylar, hatalar çok fazla yapılıyor.
Botu geri çekiyorum.
Hataların yanı sıra oldukça sizin işinize yarayacak taktikler de verdiğimi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Umarım sizler için gerçekten key-, e, öğretici olmuştur arkadaşlar. Bu detaylara dikkat edin. Ee, gerçekten çok hata yapılıyor. Diğer bölümlere e, Omen ve Sage kısmına e, hemen kartlar kısmından yukarıdan şurada bir yerde olması, şurada olması lazım. Ulaşabilirsiniz ya da oynatma listesinden. E, eğer bu seriye bir beş bin like gelirse ya, ya da üç bin beş bin arası like gelirse diğerini çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.